Türk insanı, güleç yüzlü sıcakkanı, Türk insanı, Türk insanı, tatlı dilli, hoşgörülü Türk insanı, Türk insanı çok yakından görmek gerek. Sözlerinde açık yürek, duasında iyi dilek, Türk insanı, Türk insanı, töresini bozmayan o, kuvvetsizi ezmeyen o, tarih boyu azmayan o, Türk insanı, Türk insanı. Hocam Yücel Coşkun Bey'e teşekkürler. Türk insanı, güleç yüzlü sıcakkanı, Türk insanı, Türk insanı, tatlı dilli, hoşgörülü Türk insanı, Türk insanı çok yakından görmek gerek. Sözlerinde açık yürek,